Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayız. Hazal, ben ve Ahmetcan kardeşimle birlikte LoL'deyiz arkadaşlar. League of Legends aram oynuyoruz. Bende Wukong var. Jhin şeyde, Hazal'da. Sende ne var Ahmetcan kardeşim?
Bende bende Jhin bende.
Jhin sende miydi?
Siz değiştirdiniz onu aynen.
Değiştirdik.
Vay, takas yöntemi he.
Tabii.
Sende ne var?
Sorak.
Soraka.
Sonra Akay'ı niye aldın ya?
Soraka. İsim iyiymiş ha Soraka.
Şimdi bana kızacak niye vurmuyorsun diye bak izleyin.
O Allah'ın emri.
Önden git falan.
Vallahi Hazal.
<laughs>
Ağzından çıkanı kulağım duymayabilir. <laughs> Vuracaksın, yapacak bir şey yok.
Peki Renekton'un ismi ne kadar saçma ya.
Renekton.
Buçuk yalanacak. Ne diyor? Lan Allah belanı vermesin gerizekalı herif. Şunu şikayet edin.
Kamil abi.
Şunu reportlayın. Uygunsuz isimden.
Kamil abi de videoda ismini dedi ya. Ah be abi. Nasıl bu oyuna geldim be abi.
Ben ben onu buçuk anladım da.
Ben de ilk öyle anladım.
Buçuklu muçuklu bir şey. Demek ki buçuk kadar buçuğu varmış.
Buçuk kadar kafasına taş yaz.
Git artık kendine bir şarj aleti al sen de.
Ya Hazal'cığım işte biz de öyle yiyoruz yemek.
Vay be.
Ama Adana olsa var ya dört tane yapıştırırım.
Abi bir şey değil mi? Ben o kadar yemiyorum ha. Belki de o yüzden doğru düzgün kas yapamıyorum. Hayvan gibi şey kreatine abanıyorum.
Hazal yiyeceksin Hazal. Yemek spor yapan adam yiyecek abi.
Abi yeme dedin işte. Yeme diyorsun.
Ama kilolu görünüyordu. Sonra bir fotoğraf attı ya say denize gitmişti.
Hangisi? Ha?
Denize gitmişti ya orada baktım mesela ayakların ince bir şeydi ya. O bir fotoğrafta da kalın görünüyorsun.
Evet.
Allah.
E, a- şeyden e, nedir adı?
Lan şunu bir vur öldüremediniz lan dört kişi orada.
Işıktır ondan sonra nedir adı?
Bir daha bir bot giyiyorsun Hazal.
Poz.
beş kilo bir tanesi.
Evet.
Az öncenin botları zaten
Arkadaşlar
Meşhurdur ya.
beş on kilo var.
Yener geçen gün dokuz kişinin yiyeceğini yedi.
Oğlum benim boyum bir yetmiş üç. Kilom şey altmış yedi, yo altmış dokuz oldum.
Hazal'ın boyu uzun ya. yetmiş yetmiş dokuz demedin mi ya geçen?
Ne yetmiş dokuzu be saçmalama oha. Ne yapıyorsun?
Yok yok ki boyuna göre. Oo abi bak sana ha burada var ya resmen bana şey yaptılar ya. Neyse demeyeceğim.
Çok öndeyim.
Abi bir tane
Şu Veigar'ı niye bana vermedin be zibidi? Bak bak beni bir Allah'ın kulu koruyor mu bak.
Evet.
Arkadaşlar bu uğradığım ihanet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oh no.
Ben ölene kadar kimse vurmadı. Hele ki Soraka.
Ha.
Ya.
Değil mi abi?
Evet hiç vurmuyor. Ben öldükten sonra vurmaya başladı.
Gerçekten Soraka vurmuyor ya. Soraka hiç vurmuyor abi.
Bırakın, Allah belasını vermiş zaten.
yedi o dördü yedi.
Bizim Veigar ne boka yarıyor?
Veigar kenarda duruyor ya.
Takılıyor ya.
Takılıyor kendi kendine.
Abi bak girdi oraya bak öldü.
Biraz da ben kaçayım.
Lan on altı kill kaldı. Hala bitiremedik görevi ya.
Ha, kilim çalındı.
Ölmeyeyim lan.
Ya.
Bu Wukong, Wukong kesin Kamil abi daha.
Abi ne güzel çaldın o kili ya. Bunlar hiç bana saldırmıyor da ben taşıyorum şu an.
Can alacağım, gelin.
Kamil abi öldü.
Oğlum adamlar fena tuzak kuruyor lan.
Aa, yok abi adam göstere göstere geldi.
O geliyordu da bir tane dottan içinde varmış. Ondan kaçardım da. Veigar bir de A F K kalmaz mı?
Oh shit.
Ne vuruyorum ya ben niye bu kadar çok vuruyorum?
Oh.
Ya normalde bu kadar vurmuyor.
Abi ne yaptı lan?
Aç köpeği gördünüz mü?
Piç.
Yine kilim çalındı.
Piç piç.
Çaldı.
Çalıda kimse yok ya.
Geliyorum.
Allah vallahi kaçtım ya <laughs> buradan. Ben nasıl kaçtım ben hiç fikrim yok ama kaçtım.
<laughs>
Hadi ya. Göremiyorum hiçbir şey.
Ben nasıl kaçıyorum? Ambulans dadi dadi.
Allah Allah, öldü mü lan?
Ağzına sıçtıklarımının.
İyi güzel.
<laughs> Götümden nefes alıyorum. <laughs>
<laughs>
Az da öldüm yalan orada. Allah tuzağa düştüm. Beleşkile giderkene.
Ah be, aldı beni sonunda.
Aa, yardım edin.
Yardım et.
Yardım et.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
Hayır.
Yardım et.
Turunu açıp YouTube'dan izleyeceğim.
<laughs>
Baskın geldi. Baskın, baskın, baskın basanındır.
Basın basanır hadi. Hadi bak. Ah be.
Çizmamı da aldım.
Minyonları atıyor salak.
Hazal senin senin Discord'daki nickin var ya.
Ha?
Aynısı Knight'te var birinde gördüm.
Aa! Oğlum şarkı o biliyor musun?
Aynısını almış.
Şarkı ismi.
Aynısını almış.
Şerefsiz.
Valla.
Şerefsiz.
Şey, şey mi? Mount of Leviathan mı?
Yok yok.
Hı.
Le, Le, Sade abi ha, Sade abi Leviat yazar.
Le Levi.
Lan öyle diyeceğim.
Aa cana bak.
Erkekliğin yarısı kaçmak.
Lan ben nasıl öldüm oraya?
Ya yine kilim çalındı.
Aha aldın. Onu da alırsın. Uf.
Neyim ya? Ne çok vuruyormuş bu çar ya.
O Samira'nın o skill'i engellemiyor mu senin W'nu?
Hı hı. Engellemez.
İyiymiş.
Bizde tankçık var mı tankçık?
Bize tankçık yok.
Ben tank çıkacağım.
Hazal, Hazal saat geç oluyor. Siparişi versene ya.
Ver de biz de izleyelim Hazal.
Aynen aynen yerken bir video atmışsın. Biz de yemiş katı olalım.
Ya bir buçuk Adana durum.
Oo, süper olur.
Hayır hayır hayır. Aa, bir kill alacağım diye öldüm.
Ay hoş aç köpek.
Eyvah eyvah eyvah.
Lan ben iki tane kill almışım orada.
Çalmışım.
Ne çalması be, bileğimin hakkıyla döne döne aldım Mevlana gibi. Yalnız kule gidiyor.
Ki.
Kule gidiyor kule. Ya bizde niye A F K duruyor herkesi?
Abi ben buradayım. Nereye gidiyor? Öldüm ama. Neyse birini aldık en azından. Item bitti.
Gut gut gut.
Neyse en azından kuleyi tutabildik. Bekleyin burada abi, hep beraber dalalım.
Bir tane adamın build'i var, onu oynuyorum ya. Çinli bir tane Jhin main. Adam bütün lane'lerde Jhin oynuyor.
Ha, Draktharr.
Adam
Veigar burada ne
Ya.
bütün
bekliyorsun be?
Yok var ya.
lane'lerde Jhin oynuyor. Şeyde falan da Jhin oynuyor. Support, jungle, mid, top. Her yerde Jhin oynuyor sadece.
Tam demek ki ikinci.
Jinci. Jinci Hoca.
İkinci hoca.
Abi atak kırma niye atıyorsun bana ya?
Şu maçı kaybetmeyelim ya.
Ben yokum diye kaybedebilirsiniz abi.
Hadi ya.
Salağın evladı. Bak gidiyorum kimse gelmiyor.
Bana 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 saldırıyorlar. Bana yardım edin de.
Ediyorum.
Daha ne yapayım?
Onu da aldım.
Vuramadım.
Onu da aldım.
Ediyorum.
Dörtte dört.
Bu ulti atıyor, ulti atıyor, ulti atıyor.
Ulti ulti ulti.
Lan adamı göremedim. Görsem bozacaktım ultisini.
Aman
Geri kaç lan Veigar.
Ama o belliydi ya.
Veigar'a bak.
I need more bullets.
Veigar değil oğlum ben.
Abi ya ya şerefsiz bir tane magi aldı ha.
I need more bullets.
Hmm.
Yürü yürü kuleye yürüyün. La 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 bana bir şey yapıyorlar. Abi bizim herkes niye basete duruyor?
Bana bir şey yapıyorlar. Abi yeni doğdum.
Hay ben bir protein tozu koyup geliyorum ya.
Hadi ya. Hocam motor alayım diyorum. Human sekmesini öldü la adam. Neyse.
Hı.
Yürüyün abi kuleye.
Abi hocam motor alayım diyorum.
Aa,
Sizce mantıklı mı?
mantıklı, ne alacaksın? Ne istiyorsun?
Bir tane arkadaşın K T M'si var satılık. Yani biraz şeyi varmış. Ee, masrafı varmış. O yaptıramıyormuş.
Ee,
Dedim bana sat.
Lan geri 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 geri.
Abim gelsin bakalım dedi de.
on on bir iki.
Hocam girin girin. üç yüz ellilik bir K T M'si varmış işte ona bakacağım.
güzel. Ah be. Valla mantıklı.
Ya, alasım var ama bir yandan alasım da yok.
Hazal az daha çek onu üstüne.
Çünkü
Az daha çek onu üstüne.
ya diyorum onun yerine Şubat'ta, Ocak'ta Japonya'ya tatile mi gitsem? Bilmiyorum ya.
Hazal geçmiş olsun.
Oo Japonya güzel.
<laughs>
Abi.
Git git.
Ya bizde Lissandra Misandra A F K duruyor ya.
Boşver motoru.
Hmm.
Ya bir de Japonya'da benim Ekim'in birinde arkadaşlar gidiyor.
Tamam Japonya'ya git.
E git Japonya'ya.
Motor ne ya?
Ama çok pahalı. Çok pahalı ya. Biletler milletler.
Olsun bir kere gidiyor.
Bana motor mu Japonya mı dersen ben motor derim ama sen Japonya'ya git.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Sen asla motordan vazgeçmez misin Hasan?
Ha dörtte dört penta.
Ya geçebilirim, vazgeçebilirim.
Aa,
Penta.
Hayır dört. beşte beş.
İşte bu. Al. Hu.
Ölmedim.
Ölmedik, bugün de yaşıyoruz.
Bugün de hayattayız ya. Allah aşkına.
Vur vur kuleye vur.
Bugün de bugün de bugün de oyuncuyum.
Kuleye vur kuleye.
Abi bu server'ı hep magiler rehin aldı ya. Bu ne abi?
Bunlar ne çabuk doğdu ya.
Yardım edin ama.
Ah.
Bana yardım edin.
Aa, kaçın lan.
Bir tane adam kesemediniz ya.
Öldüm.
Şimdi ne çıkıyor? Ben ne çıkıyor? Ne çıkacağımı unuttum. De bomba alalım.
Hadi sektirin gidin lan. Yeteneğimi kimse sorgulamasın.
Hmm.
Vur vur kuleye vur.
Ah.
Aa, keşke bekleseydim base'de ya.
Niye?
Item.
Ben şunu bekleyeceğim.
Geliyor geliyor.
Gelsin abi, geleceği varsa göreceği de var.
La beni öldürdü. Ne görecek daha? Geri kaçın geri kaçın.
Kaçmayın abi, kaçmayın. Ben varım. Nereye kaçıyorsunuz? Ama benim bir bırakın da düz vuruş falan atayım.
Verdim verdim verdim. Diyorum.
<laughs> Ya öyle bir öyle bir stun attılar ki.
Evet.
Aha da geliyorum.
Ya gider gitmez ölme Kamil abi.
O beni zor öldürür de öbürkü bir tane daha var.
Ben bir ne alayım?
Çok can çalıyor ya.
Zırhı olan var mı? Zırhı olan da yok. Ben ne almak lazım? Buraya ne alınır ya?
Kamil.
Ölmedi be.
Geliyorum ama geldim.
yirmi üç kill almışım be Ahmetcan. Utan be.
Ya abi oynuyoruz işte.
Dikkat.
Lan!
Evet. Uf.
Aldım onu da.
Tam ucundan.
Ben nasıl rakibi katlettim lan?
O minyonlar öldü. Ben ulti tutturamadım aslında. Bana ölecekti de.
Senin ben var ya.
Ha işte. Benim hakkımı çalacaktın.
Çalamadık.
Abi iki saattir on bir tane adam kesemedik ya.
Ya.
Onu da aldım. <laughs> Ölmeden önce onu da aldım.
Güzel güzel.
Bu oyun da çok kolay oldu ya.
Evet.
Vurmayın vurmayın, yazık günah.
Güzel.
Ne yazdı abi?
Hazal'a bak, yamyam gibi nasıl vuruyor.
Hehe cici.
Cici.
Arkadaşlar adamları yenmedik, adamları sıçırttık sıçırttık. Ahmetcan güzel oynadı ama ya.
Ahmetcan güzel oynuyor.
Vurduk.
Aha da level mi atladım lan, bir şey verdi bana. Ha, es kazanmış Ahmetcan.
Bakayım kaç vurmuş? kırk beş bin.
İyi ya.
Bana bak altı bin.
Ben on beş bin vurmuşum. Takımda da en çok kill alan ikinci adam o. Bu sıfıra karşı bitiren kim ya? Ne biçim oynuyormuş ya.
Ya.
Ya benim şu dokuz kill var.
beş K vurmuşum.
dokuz kill alabilsem gelirim de bitmedi hala ya.
Arkadaşlar güzel bir video daha. Bu akşam maç kaybetmedik. Aramda akıyoruz mübarek. Fenayız arkadaşlar. Yener de gelse var ya. Öf öf.
Abi dokuz tane kill alayım geleceğim.
Neyse biz çıkıyoruz arkadaşlar. Yener geliyormuş. Kendinize iyi bakın. Uykumuz geldi. <laughs> Allah, Allah'a emanet olun.
Arkada adamlar var ha.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.